Saygıdeğer Malatya Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Haliç Üniversitesi Rektörümüz Nihat İnanç Üstadımız, bunlar bizim aynı zamanda mütevelli üyelerimiz. Sivil toplum örgütlerimizin değerli başkanları aramızda, yazarlarımız, şairlerimiz, düşünürlerimiz ve az önce Sedat Bey'in isimlerini hızlıca zikrettiği daha çok isimsiz kahramanlar, bağışçılarımız, mütevelli heyet üyelerimiz, mütevelli heyet başkanımız, hülasası bugün Türkiye'nin 12 ilinden, farklı 12-13 ilinden gelen kardeşlerimiz var. Katılan bütün hanımefendilere, beyefendilere, özellikle yarışmacılarımıza hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Az önce tekrara düşmeyeyim, değerli abimiz, dostumuz Müjdat Hocam yarışmanın teknik kısmından bahsetti. Şunu paylaşmak isterim sizinle. Elbette ki biz çeşitli kardeşlerimizi keşfedelim. Onların yazıları, heyecanlarını paylaşalım ve ünlü, ünsüz birçok kitapları olan dostlarımızı duyuyoruz ki bir edebiyat hocası bazen onu tespit etmiştir. Bazen bir dostu ona sebep olmuştur ve günün birinde bestseller gibi kitaplar yazan dostlar çıkarsa bu kardeşlerimizin içerisinde onlar diyecekler ki biz Mavera Vakfı'nda yarışmaya katılmıştık. Ama bunun ötesinde en önemli çıktısı biz Türkiye'nin gündemine konu olacak, onu kamuoyuyla paylaşacak, onu yorumlayacak kitlelere yayılsın istiyoruz. O kitlelere yaygınlık da malumunuz artık teknoloji, küresel bir yarış içerisindeyiz bu yayınlarımızla. Daha çok bu konu başlıklarımızı seçerken Müjdat Bey az önce söyledi, adeta birer hap şeklinde dönüştürülmüş, bir slogana dönüştürülmüş konular seçmeye çalışıyoruz. Bunu da gündemimize sürdürüyoruz. Tabii konu çok acıklı. Yani vicdan meselesi yüzyıllardır insanlık var olduğundan itibaren Habil-Kabil savaşıyla başlayan, beraberinde semavi dinlerde, felsefecilerde, hükümetlerde, medeniyetlerimizin ta ötelerinden, milattan öncesinden sonrasında farklı dillerde de yazılsa, farklı söylense de bu mücadele hep sürmüştür. Çünkü vicdanın var olması insanlığın var olması demektir. İnsanın var olmasının haykırışıdır vicdan. Kardeşlerimiz de zorlanmışlardır. Çünkü vicdanımızı sızlatan çokça olaylarla karşı karşıyayız. Ve burada bizim bu sebepleri biçerken şuna dikkat etmemiz lazım. Değerlendirirken şuna dikkat etmemiz lazım. Bizlere küresel emperyalistler, O emperyalistler şunu yaymaya çalışıyor. Diyorlar ki siz kişisel vicdanınızı koruyun. Bir kediye zulmetmişse onu alın, seyredin, ağlayın. İşte bizlere zorla bir özgürlük anlayışı, sahte bir özgürlük anlayışıyla beraber bizlerin adeta egolarımızı şişirerek bize dar bir alana özgürlüğümüzü kısıtlıyorlar. Sizin vicdanınız o kadar olsun diyorlar. Yani sizin vicdanınız maşeri vicdana dönüşmesin. Toplumsal vicdana dönüşmesin. Yani eyleme dönüşmesin. İnsanlar bireyselleşsin, bireysel sahte özgürlük alanı içerisinde vicdanınız konuşsun ama maşeri vicdana, toplumsal vicdana dönüşmesin. Bunun Kur'ani adı ise, hepimiz bunu çokça kullanırız, kalplerin mühürlenmesi meselesidir. Yani kalpler mühürlendiğinde sizler kalpleri mühürlenenlere hiçbir şey anlatamazsınız. Şimdi bu küresel emperyalizmin sürdüğü zulümler, dünyanın birçok yerinde Müslümanlara yapılan baskılar, zulüm gören Müslüman olmayan topluluklara karşı da artık bizim maşeri vicdanımızı yükseltmek, kişisel dar alana kısıtlanmış sahte özgürlükleri değil, gerçek özgürlüklere vicdanımızla beraber cevap verme zamanıdır diye düşünüyoruz. Bunun yolu şudur değerli arkadaşlar. Onların silahıyla silahlanmak, içerik üretmek, online'da insanlar yönlendiriliyorsa, insanlar sanalda yönlendiriliyorsa bizim sanalda güçlü olmamız lazım. Bizim içerik üretmemiz lazım. Bunun için el ele vermemiz lazım. Biz 2013'te Mavera'yı kurduğumuzda bugün bu toplulukla bir aradayız. İşte 300-400 kişiyiz. Ama biz diyoruz ki bizim sesimiz 304 kişiyle kalmasın, 400 kişiyle kalmasın. Bunu dalga dalga yayalım. Ve bunun için biz ne yapıyoruz Mavera'da? Çok kısaca bunlardan bahsetmek isterim katılan dostlarımıza, yarışmacı kardeşlerimize. Biz Mavera Akademi'de 6 ile 13 yaş arasındaki kardeşlerimizi her ay ortalama 3000, yani her yıl takribi 30.000 kişiye uğraşarak çeşitli eğitimler veriyoruz. Ve 10 kişilik Kur'an-ı Kerim sınıfları oluşturuyoruz online'da. Ve bunu Türkiye'nin her şehrinden, çeşitli ülkelerden insanlar katılıyor. Karavan Akademi'de bunu daha çok yüz yüze Üsküdar'da yaptığımız bir grubumuz var. Kültür ve sanat odaklı Mavera Sanat var. Mavera Sanat'ta görsel sanatlar, musiki, sahne sanatları. Çünkü burada içerik üretmemiz lazım. İçeriği daha çok yaymamız lazım ve bu online'da biz bunu yayıyoruz. Yine bu yaptıklarımızda en önemli, en çok izlenen kültürel yayıncılık ve medyada ise Mavera TV diye bir kuruluşumuz var. Biz bunu YouTube üzerinden yaptığımız yayınlarda film analizlerinden, kitaplardan, farklı insanlarımızı bir araya getirerek, farklı yazarlarımızı, hocalarımızı, üniversitelerimizle işbirliği yaparak şu anda 50 bin abonemiz ve yılda 2 milyon izlenmemiz var arkadaşlar. Ve ortalamada, yani analiz raporlarımızı aldığımızda bir yayınımız o gün 100 kişiyle 150 kişiyle izleniyorsa bir sonraki günlerde insanlar bir tarama yaptığında, işte yapay zekada bir tarama yaptığında eğer siz içerik üretmişseniz sizin o içeriğinize ulaşıyor. Biz bunları çokça önemsiyor ve sürdürüyoruz. Yine çarşamba ve cuma buluşmalarında bir kısmını çarşamba cuma buluşmalarımızı vakıf merkezimizde gerçekleştiriyoruz. Bunu da online'da yayıyoruz ki yine bu ürettiğimiz içeriğimiz bütün dünyaya yayılsın istiyoruz. Az önce Müjdat Hocam söyledi. Endülüs Kitap Okuma Projesi muhteşem bir proje. Şu ana kadar 18 bin öğrenci katılmış. Yani bu sene bu projeye şimdiye kadar 120 kitap okunmuş. Van'da bir hocamız Allah razı olsun başlatmış. Ve bununla ilgili de biz her yıl destek veriyoruz Mavera Vakfı olarak işbirliği yapıyoruz. Bu sene de dostlarımız bilsin isterim. Sen Yazarsın ödül töreni 14 Haziran Cumartesi günü Rami Kütüphanesi'nde gerçekleşecek. Bütün bu organizasyonlarımızı biz Mavera Bülten diye bir bültenimizde de 3 ayda bir yayınlıyoruz. Mavera Vakfı'nın kendi içerisinde çıkardığı bir diğer markamız ise evlenme yaşına gelmiş kardeşlerimize Karz-ı Hasen diye bir vakfımız oluştu. Bu kardeşlerimize borç para veriyoruz. Çünkü Karz-ı Hasen Allah'a verilen borç olarak addediliyor, övülüyor ve biz bununla ilgili de Allah'a hamdolsun şu ana kadar 1187 çiftimizi evlendirdik. Arkadaşlar 172 milyon finans kullandık. Yani ana paramız 60-65 milyon, sürekli bu dönüşüyor. Osman abi bir bankacı olarak gözümün içine bakıyor. Çünkü bunun yaygınlaşmasını çok önemsiyoruz ve birçok vakfımız, birçok derneğimiz, birçok özellikle MÜSİAD'ımız zaten yıllardır bunu sürdürüyordu. Bu hukuku geliştirmek istiyoruz. İnsanların birbirlerine borç alıp verme hukukunu gerçekleştirmek istiyoruz inşallah. Yine bizim bu çıktılar olarak vakfımızın kurduğu 2 yıldır süren Hakamer, Hint Alt Araştırmaları Merkezi diye bir kuruluşumuz var. Bunu şunun için önemsiyoruz arkadaşlar. Bizim hem derin tarihi, kültürel bağlarımız var Hint alt kıtasıyla. Hem mezhepsel hem dini anlayış olarak da beraber işbirliği yapacağımız Güney Asya ülkeleri içerisinde kültürel ve insani köprüler kurmaya çalışıyoruz. Ve bunu Hakamer'de ayrıca Bağlarbaşı'nda ayrı bir ofisle gerçekleştiriyoruz. Sağ olsun Abdülhamit Birişik hocamız onun başkanlığını sürdürüyor. Böylelikle Mavera Vakfı bir kurum değil, gönül bağıyla bir araya gelmiş insanların iyilik buluşmasını bir platform haline getirmeyi önemsiyoruz. Bu ne demek? Bir dostumuz, bir arkadaş grubumuz bir proje gerçekleştiriyorsa biz vakıf merkezimizde onlarla kucak açıyoruz. Diyoruz ki bu vakıf merkezlerini, bu salonlarımızı dolu dolu kullanabiliyorsak anlamlıdır. Yoksa dernekler tabela assınlar, haftada bir yapılan toplantılarla bir kaynak israfına yönelmesinler. Biz onlara ev sahipliği yapıyoruz. Bir bak, yani birkaç tane vakfımız ilk başta toplantılarını bizlerle beraber yaptı. Sonradan müstakil bir şekilde kurmaya başladılar. Yani şuraya gelmek istiyoruz. Gönüllülerimiz, hayırseverlerimiz, bağışseverlerimiz bizlerle beraber olduğu müddetçe sizler, gençler, sizlere sesleniyoruz. Sizler projeler bize getirdiğiniz müddetçe biz sizin bu projelerinize destek olmaya çalışacağız. Bugün buraya katılan bütün hocalarımıza, sivil toplum örgütü başkanlarımıza, hayırseverlerimize tekraren tüm gönlümüzle teşekkür ediyoruz ki bu çalışmalar devam etsin. Sizler destekledikçe bizler el ele vererek sürdüreceğiz. Ben mütevelli heyet başkanımız yoğun bir şekilde Allah'a hamdolsun tüm bir haftasını vakfımızda vaktini ayırarak bunu sürdürüyor. Beraberinde kendi alanında uzman insanlarla işbirliği yaparak, yani biz her şeyi bilen insanlar değiliz. Kim bu işi iyi biliyorsa onlarla işbirliği yapmayı önemsiyoruz. Ve bugün buraya katılan bütün dostlarımız bizlere güç verdiler, kuvvet verdiler. Katılan bütün dostlarımıza tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyor.